Gündemde İsrail-Filistin konusu var. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bu mesele tam olarak bizi de ilgilendiriyor. Çünkü İsrail devleti dediğimiz devlet bir din devleti. Ve bu din devletinin inanç dünyasında vaat edilmiş topraklar diye bir kavram var. Bakın o toprak genişleyecek, genişleyecek, genişleyecek ve ucu Türkiye'ye dokunacak. Çünkü o toprakların içerisinde biz de varız.
NATO'da müttefiklerimiz destekliyor aslında.
Evet, yani bu ama acı bir durum. Yani İsrail'i desteklemek, İsrail bugün vahşet ortaya koyuyor. Fosfor bombaları kullanılıyor. Sivillerin üzerine bombalar yağdırılıyor. Yani şimdi böyle bir ortamda nasıl destekleyebilirsin mantık olarak? Ama destekleniyor. Çünkü aynı amaçlar var. ABD Dışişleri Bakanı İsrail'e ziyarete gittiğinde ben bir Yahudi olarak buradayım dedi. Bakın dini kimliğin ne kadar önemli olduğu bir topraktan bahsediyoruz. ABD Dışişleri Bakanı diyor ki ben bir Yahudi olarak buradayım. Bunu bizim Dışişleri Bakanımız bir yere gittiğinde ben bir Müslüman olarak buradayım dese biz ortalığı ayağa kaldırırız. Yanlışsa bana yanlış deyin.
Doğru.
Sen orada Türk kimliğinle oradasın. Nasıl böyle bir şey söylersin deriz, değil mi? Ama Yahudi olarak buradayım diyor. Kim? ABD Dışişleri Bakanı. Olay bu kadar dini bir olay. Yani bunu yok sayamayız.
Yani anladığım kadarıyla sözlerinizden Filistin'in yanında yer almalıyız.
Filistin'in yanında. Ben Filistin halkının tabii ki yanındayım. Yani zulüm gören bir halktan bahsediyoruz. Elbette yanındayım. Ama bana derseniz ki Hamas'ın yaptığı harekat nedir? Ben Hamas'ın asla ve asla Filistin halkının yararına bir hareket yaptığına inanmıyorum.
Peki bu konuda da iki farklı düşünce var. Şimdi bir taraf diyor ki Mossad'ın istihbarat zafiyetinden kaynaklandı diyor. Diğer tarafta diyor kendini mağdur göstererek bu şekilde diyor Filistin'e saldırmak için bir bahane yarattı diyor.
Bir İsrail askeri, işte eski asker herhalde ki geçmiş anılarını anlatıyor. Bir sinek vızıltısına biz uyandırılıyorduk diyor. Bu kadar paraşüt geçiyor, bu kadar şey oluyor ve İsrail'in bundan haberi yok. İsrail'in bundan hiçbir eli kolu bağlı, olayı fark edememiş. Tepki vermesi saatler sürüyor. Yani bence de burada bir istihbarat zafiyeti yok. Burada bir beklenilmiş ve oluşturulmuş bir tablo var. Yani bu İsrail bunu istedi. İsrail istedi ki bize saldırılmış görüntüsü ortaya koyalım ki biz artık saldırılarımızı meşru bir zemine oturtalım. Yani bu İsrail'in benim kanaatim çok net bir politikasıydı ve bu politikada kendi adına başarıya ulaşmış oldu. Kendi eline bir argüman oluşturmuş oldu. Buradaki sorun şu, bakın dediğim gibi burada Filistin devleti, Filistin halkı bu tamamen insaniyetle ilgili bir şey. Burayı elbette ki önemsiyoruz. Ama burada daha da önemsenmesi gereken şey şu anda bütün Orta Doğu'da ve Türkiye'de ilgilendiren boyutuyla yeni bir oluşum başlıyor.
Yani bunun işareti bu. O yüzden bu konuya bizim yaklaşımımızın çok dikkatli, çok itidalli ve çok akıllıca olması lazım. Sorun burada. Ama ben şunu söylemiyorum mesela buradan iktidara Sayın Davutoğlu gibi ilişkilerinizi şöyle yapın, işte Mehmetçik Gazze'ye gibi söylemler var. Ben bunu söylemiyorum, böyle bir şey demiyorum. Ama bir şeyler oynanıyor, bir şeyler değişiyor. Bunun farkında olarak hareket etmemiz lazım diyorum. Çünkü şu anda hani tabiri caizse anlaşılan o ki kartlar yeniden dağıtılıyor.